Merhaba sevgili koçlar. Bugün rutin çalışmalara yönelebilirsiniz. Gün içerisinde programa dahil olmayan bazı faaliyetlerle ilgilenmeniz istenebilir. Yoğun bir gün geçirseniz de bazı karışıklıklar işleri yavaşlatabilir. Planladığınız sonuçlara ulaşamayabilirsiniz. Dikkatinizi dağıtacak konulardan uzaklaşın. Bugün 28 Nisan 2015 Salı, Mars günündeyiz. Boşluktaki ay sabah 4.08'de Başak Burcu'na geçecek. İş, hizmet, çalışma konularının öne çıkacağı bugün kendimizi daha çalışkan ve düzenli hissedebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Ciddi konular ve sorumluluklar biraz karamsarlık verebilir. Günlük işlerimizle ilgilenirken engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Başak Burcu'ndaki Ay, Balık Burcu'ndaki Neptün'e karşıt açı yapacak. Fazla duygusal ve hayalperest davranmamız mümkün. Dalgınlık, unutkanlık, detay gerektiren işlerde karışıklık yaratabilir, dikkatli olmalıyız.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz